Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bayanlar baylar, iki kat eğlenceye hoş geldiniz yani lütfen.
Aa, ben unuttum ya.
Lütfen yani. Gözünü seveyim.
Pa özür dilerim ben. Bizim.
Bu giriş, bu girişi kabul etmiyorum. İki kat eğlenceye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğleneceğiz. Bugün garip bir şey deneyeceğiz. Ellerimizi yakmaya çalışacağız Mert'le beraber.
Evet arkadaşlar, geçen videoda pek acı çekemediğimizi anladık.
Evet.
Bu videoda birbirimizi yakacağız yani. Şaka anlamında değil, gerçek anlamda yakacağız. Ellerimizi, başka bir yerlerimizi de yakabiliriz. Şimdi öncelikle bunu nasıl yapacağımızı anlatalım. Arkadaşlar bunun için bir fanus, biraz biraz su lazım.
Fanusun içine su.
Piril, çakmak gazı ve bunları karıştırmak için kaşığa ihtiyacımız var arkadaşlar.
Kaşık. Evet. Şimdi deneyimize başlayacağım. İlk önce suyu koyduk cam fanusumuzun içine. Evde bunu sakın denemeyin.
Arkadaşlar bunları sakın denemeyin.
Şimdi kankalar döktük pirili. Karıştırıyoruz.
Ben sana geçen videoda ne dedim?
Ne dedim?
Bağır dedim değil mi?
Şimdi kankalar. Pirilimizi döktük, karıştırıyoruz güzelce, yediriyoruz suyun içine. Az sonra buralar alev alev olacak, yanacağız.
Sence bu deney tutacak mı abi? Bana onu söylesene.
Tutacak mı derken?
Yani bu olacak mı yani? Başarabilecek miyiz?
Şimdi pirili döktük, karıştırdık. Çakmak gazımızı
Alttan baskılı bir şekilde sıkacağız ki bize bir köpük lazım arkadaşlar. Bu köpüğü alacağız zaten. Elimize koyacağız. Vereceğiz çakmağı, alevlenecek buralar.
verdim köpüğü. Yeterli değil mi?
Ver ver ver. Oo kanka çok iyi oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Rejiden bir çakmak rica edebilir miyiz? At kanka, teşekkürler.
Bunu ilk önce şöyle bir üstten köpüğünü alacağız arkadaşlar.
Evde sakın denemiyorum bunu. Bizim arkada yangın söndürme tüplerimiz, her şeyimiz hazır. Bir yangın mangın çıkarsa diye.
Arkadaşlar şimdi bunu aldık. Şöyle silelim. Kanka bir dur, sakin ol, heyecanlanma bu kadar.
Kanka şeyi kaçıyor ama böyle koyunca.
Tamam kanka. Hadi bakayım. <laughs> Yanıyor kanka, yanıyor. <laughs> Kanka yer yanıyor.
Çok kötü koktu ya burası. <laughs> Bütün kılların yandı mı?
Kanka kıllarım boşa. Halıyı yakıyorduk lan.
Arkada bekliyorlar zaten yangın tüpleriyle. Şöyle.
Aman Allah'ım ne oluyor?
Şöyle. Yapıyoruz.
Tamam kanka dur.
Şimdi.
Ben bir telaşlandım dur. Dur ben bir garip oldum dur.
Kanka. Bekle. <laughs> Nasıl?
Çok iyi yalnız ha. Hakikaten güzel ama daha çok.
Nasıl? Hissiyatı nasıl?
Kanka bir daha yap.
Bir daha mı? Al köpüğü kanka eline.
<laughs> Hissiyatı çok iyi bak şimdi. Diyor.
Ben de deneyeyim mi? Bir parça.
Dene kanka. Ama bir dahakine daha çok yapalım.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Gönderiyorum. <laughs> Abi ne yaptın? Gözünü seveyim, niye fırlatıyorsun? Ama güzel.
Çak bakalım. Ben mi çakayım?
Kanka. Yak.
Abi durmuyor bu.
Biraz daha basayım mı?
Kanka köpürt, köpürt ben çok hoşuma gitti.
Çok,
Kendini nasıl hissediyorsun daha deminki deneyim üzerine?
kanka çok, çok tuhaf hissediyorum kendimi.
Kanka yanıyor.
Yanıyor mu? Nasıl oluyor?
Sadece alev çıkıyor. Elin, elin tamamen yanmıyor.
Yanıyor mu?
Psikolojik olarak zaten elini sallıyor sanıyor söndürmek için.
Korkudan sallıyorsun.
Ama hiçbir şey olmuyor. Gerçekten bir şey olmuyor. Kanka böyle iyice alt köpüğü, tamam mı? Ateş şimdi yüzüne geleceği için sen çıkmayacaksın. Şöyle çaprazlamasına tut.
Şöyle.
Heh.
Ben buradan küçük resim almak için yapacağım.
Kanka sen çıkmıyor bu sefer. <laughs> Seni istiyoruz. Çok güzel.
Fokus, fokus. Çok kötü kokuyor lan.
Kanka. Niye bu kadar korktun ki?
Çok hoşuma gitti. Bir tane daha yapacağım. İnsana tuhaf ama tuhaf hissettiriyor insana.
Kanka dur, ben de istiyorum, dur.
İnsana tuhaf hissettiriyor. Nasıl yanıyor?
Kanka çok iyi bir deneyim ama çok korkuyoruz.
Şöyle şöyle bir şey yapsak, köpüğü alıp masaya koysak masa yanar mı?
Niye kanka? Masa yanmaz da köpük yanar tahminimce kanka.
Deneyelim mi? Masanın üstüne koyalım.
Deneyelim. Deneyelim, bir de masanın üstüne koyalım. Burası nasıl kokuyor biliyor musun? Recep abi gir araya.
Leş gibi kokuttunuz burayı. Yanık kilotlu çorap koktu buraya.
İşte böyle kokuyor. Arkadaşlar köpüğü bu şekilde alıp masaya koyacağız. Bir de öyle deneyeceğiz. Bakalım bize nasıl bir görüntü verecek. Umarım kadraja giriyordur şu an. Kanka ben bayağı bir şeyini çıkarttım ama masayı kurtarırız değil mi?
Yakması benden. Hazır tut da şunu. Şu havluyu hazır tut. Herhangi bir tehlikeye karşı.
<laughs> Elimdeki ziyan olmasın, yak da bari.
Şunu yakayım sana.
<laughs> Yeter. Kanka bir dakika, bu önemli bir giriş olacak lütfen. Yak kanka. Ne oluyor lan?
<laughs> Kanka çok hoşuma gitti ya bu.
Kanka çok çabuk be. Bak çok korktuğumuz için anladın mı? Çabuk müdahale ediyoruz. Bence müdahale etmeyelim.
Ben müdahale etmeyeceğim. Yaktım.
İkimiz aynı anda yakalım.
Ne yap biliyor musun? Çift avuçta al böyle. Veya ben alayım çift böyle dolduralım.
Tamam. Ben şöyle bir şov yapacağım kanka. Sen gönder gelsin.
Şov yap böyle ellerini.
Sen gönder gelsin kanka gazı.
Şuraya bir. Hazır mısın?
Ben var ya şu an çok heyecanlıyım ha.
Bence ayaklanma, otur.
Ben şu an acayip heyecanlıyım ha. Kanka şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Hazır mısın?
Bak güzel bir kapak fotoğrafı çekeceğim şimdi, bak iyi seyret. Abi kıllarım yandı. Allah kahretmesin.
Çok kötü kokuyor burası.
Ay, niye yapıyoruz? Niye yapıyoruz böyle şey? Allah kahretmesin. Ama YouTube bizi bunu YouTube bunu bizden istiyor, anladın mı?
Bir de konuşabilsem var ya ne güzel olacak.
Ya yemin ederim var ya konuşsam derdimi anlatamıyorum.
Bir de konuşabilsem çok güzel olacak. <laughs>
YouTube bizden bunu istiyor arkadaşlar, anladın mı? İzlemeniz için YouTube bizi buna zorluyor. Bunu siz istiyorsunuz.
Burayı video sonunda temizleriz, yıkarız. Bence yeterli. Deney başarılı oldu.
Kanka bence gayet iyiydi. Bayağı eğlenceli geçti.
Mükemmel bir deney oldu.
Biraz ben burayı bıraktım ama kusura bakma kanka, artık burayı temizleriz yani.
Temizleriz onu. Kendinize iyi bakın.
Dur kanka hemen öyle kendinize iyi bakın deme, YouTube'u bak halletmen lazım, bir çözmen lazım.
Kanka.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya ben söylemek istemiyorum bunu. Zaten arkadaşlar bu deneyi görünce hemen abone olacaklar. Ben biliyorum.
Ya sen yine de söyle.
Ben kalplerini, işlerini biliyorum.
Ya adamsınız lan siz.
Abone, abone ol. Yani bunlar, bunlarla gel bana.
Canım ailem. <laughs> Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız ne yapalım? Evi mi yakalım? Ne istiyorsunuz ya? Siz gene like çok gelirse yaparız bir şeyler.
Yakalım daha çok.
Kendimizi de yakarız. Komple böyle Günay'ı kendimi köpüğe boğarım. Veririz ateşi yani. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.